Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Onur Teknoloji ile devam edelim birlikte. Geçen hafta da birlikte anlatmıştık yani bu şirkette iki tane önemli nokta var. Birinci nokta ana nokta, bir de ara nokta olmak üzere diye ifade ettiğimiz bir noktadan bahsetmekteydik. 20 günlük ortamın aşağı kırılmaması ve her zaman şirketin burada oluşturmaya başlamış olduğu trendlerin üstünde fiyatlaması lazım diye ifade etmekteydik. O ne yaptı peki? Bakıyorsunuz 20 Ağustos sonraki süreçte bu sürekli anlattığımız aman yüzlü fiyatların altına inmesin, bunların üstü fiyatlasın diye anlattığımız Onurtek gitti bunların yani trendlerinin altına indi. Bu ne zaman yaşandı? 20 Ağustos tarihinde yaşandı. 20 günlük hareketli ortalamasının bakın görüyor musunuz altına patladı. Ve böylelikle şirket bu noktayı aşağı kırmasıyla ilk zayıflamanın göstergesini verdi bize. 20 Ağustos'ta ilk sinyal, ilk negatiflik trend kırılımı, RSI'nin zayıflaması ve 20 günlük ortamın aşağı kırılımı. Bunlar 20 Ağustos tarihinde yaşandı. İlk 3 kriter parametre. Ardından şirket tarafından ne anlattık birlikte? Şimdi geldik asıl olaya. Yani bozulup bozulmayacağını. Tamam şirket geri çekildi çekilmesine evet ama daha önce de geri çekilmişti ama dönmüştü. Önemli olan konu dönüp dönmeyeceği. Nereden? Ana noktadan. Ana nokta neresi? 94. Önemli olan yer burası. Eğer 94'lerin üstü fiyatları kapatır ve tutunursa tahta toparlar yine diye ifade ettik. Yani evet bozulma var ama son noktayı 94 koyar. Ne yaptı? Gitti. Şirketimiz geçen hafta itibariyle 22 Ağustos'ta aşağı kırdı. 23 Ağustos'ta bunu devam ettirdi ve patladı. Yani 20 Ağustos'ta başlayan ilk negatif kırılım bu zayıflama güçlenerek devam etti. Böylelikle Onurtek bir kez daha alt kanala indi. Şu anda bakın yine 94 rakamı ve 100 rakamı bölgesindeki şu kanal bölgesinin bakın bir kez daha altındayız. Yani biz burasını hep ne diyoruz? Referans olarak kabul ediyoruz. Biz istiyoruz ki Onurtek her zaman bu bölgenin üstünde fiyatlasın. Yaklaşık olarak Haziran Düzeltme. Temmuz sonundan Ağustos 20'sine kadar, yani Temmuz 20'den Ağustos 20'ye kadar çok iyi gitti şirket. Pozitif ilerledi ama 20'sine kadar. Bu başlayan trend son buldu burada Ağustos 20'de. Yani hep şirket pozitifte, hep bir mücadele etti, uğraştı, durdu ama devam ettiremedi. Piyasada negatifti. Onda biraz etkisi tabii ki var. Ondan da biraz nasibini aldı ama sonuçta sonuç belli. Devam ettiremedi. O pozitif görüntü 20 Ağustos'ta son buldu. İlk sinyal ve işte 22-23 Ağustos'ta net sinyal alıp bozuldu şirket. Şimdi bundan sonra ne bekleyeceğiz peki? Dediğim gibi bu açıdan iyi olmadı şirket. Hala uzun vadede tabii ki Onurtek pozitif ayrı ama eski gücünü kaybetti. Uğraşacak şimdi. Neyle? 94'ün aman üstüne çıksın, 100'ün üstü kapatsın. Bunların üstünde fiyatlamalar tekrar başlasın. Yani konu yine şuradaki bak geldi kıramadı geri çekildi, görüyor musun? Ne, yukarı yöne eğilimler denendi. Daha sonra buraya tekrar geldi kırdı geçti, bak üstü tutundu devam etti. Tutundu devam etti. Şimdi tekrar bunun altına indik. Yani bunun üstü pozitif, bunun altı negatif, öyle söyleyeyim daha basit anlaşılsın. O yüzden uğraşmaya devam edeceğiz. Bu bölgelerin üstünde kapanışlar yapıp yapmadığımızı takip edeceğiz. 94-100 bunu odaklıyız. Bunların üstünde kapatırsak her şey gayet güzel tekrar olur. Kaybettiğimiz momentumu, performansı geri kazanır ve tekrar tahtanın önü yönü merak etmeyin yukarı yöne açılır deriz. Ama Eylül ayı boyunca bu izlenecek. Bu olmadıkça yalpalayabilir. En ufak borsa geri çekilsin satış yiyebilir bilginize. Ve Agrotech ile devam edelim. Maalesef aylık kapanışlar hiç iyi gelmedi. Yine şirketimiz tarafında sürekli bir düşüş ve baskı eğilimi gördük. Ve Ağustos ayı yine Temmuz, Haziran'a geri döndük. Yani yaşanan tüm yükselişler. Gerçi bunu beklemekteydik. Bu çok özel olan dışı bir durum olmazsa gerek. Çünkü bunu hep sizlere anlattım. 20 Temmuz'dan beri düşecek. Artık hedefe gelindi. Tamam mı devam mı sorusuna cevap aranacak. Bundan sonra da bu iş burası patlarsa da bitecek. Gitti patladı. Böylelikle 21.50 fiyatının altına inen Agrotech düşüş yönlü eğilimlerin önünü açarak altlar boş diye anlattık. Düşecek yani geri çekilecek. Maalesef yatırımcı tekrar terste kalmaya başladı. Yani şirket yine en başa geri döndü. Yine biz Mayıs sonundaki, Haziran başındaki mevcut fiyatlamalara, o mevcut negatifliğe, o mevcut negatif etkiye geri döndük. Bu yüzden Ağustos ayının kapanışları ben negatif olarak hala kabul etmeye devam ediyorum. Bir şirketin negatif olmasındaki en büyük neden de düşen trend direncidir. Bizim şirkette bugün de kontrol edip baktığımızda yeni aya giriyoruz, Eylül ayına başlıyoruz diye düşünelim. Ve bu aya başlarken görüyor musunuz bu bölgenin üstünde kapanışlar? Hayır, Ağustos'ta, Temmuz'un 20'sinde başlayan bu durum güçlenerek devam etti ve şirkette hedefimiz 18.1, 17.65 2, 16.65, 17.200 3, 16.65 var, 15.70 var diye anlatmıştık. Hep böyle silsile aşağı doğru hep destekler devam etti maalesef ve bu durum değişmedi. Ağustos ayı boyunca da bunu izlemeye devam edeceğiz. Burası değişene kadar şirket uğraştıracak bilginize. Ne zaman ki Agrot buradaki bölgenin üstünde kapatır kalır. Ne zaman ki üstüne atar ki bu güncel baktığınız zaman 17 liraya denk geliyor. 17, 17.500 liraya denk geliyor. Bu fiyatların üstünde kapatır. Deriz ki bu düşüş yönlü eğilim durdu.
Şimdi yavaş yavaş şirket tepkilere başlayacak. İşte 18.30, 19 aralığı tepki 1, 19 üstüne atarsa biraz daha rahatlayacak, baskı kalkacak üzerinden gibi başlayacağız anlatmaya. Ama önce buradaki baskıdan kurtarması lazım kendini. O ne yaptı? 18 patlattı. 18 geldi, 17.200 geldi. 17.200 gitti, 16.65 geldi. Orası kırıldı, 15.70 gelecekte geldi. Şimdi bekliyoruz, aman diyoruz 15.70 patlamasın. Eğer 15.60, 15.70 patlarsa Eylül ayında bu düşüş maalesef daha devam da edebilir. Ve böylelikle şirket daha da geri çekilebilir. Bu da 14.60'a doğru. Hatta belki de 13.50, 13.60'ın bile riskini ortaya çıkartabilir. Yani şirket diğer bir ifade de iyice abartır. Bu yüzden maalesef hem iyi kapatmadığımızı hem haftalık hem aylık bazda hem de tekniğin negatif olmaya devam ettiğini 17, 17.30'dan üstüne atmadan işimiz zor demeye devam edeceğiz ve 1 Eylül'den itibaren de asla 15.60'dan aşağı kırılmaması gerektiğinde altını çizerek ifade edeceğiz. Agrot'ta bilginiz. Ve Miatek ile devam edelim. Teknik manada şirketimiz tarafında incelendiğinde sizlere sürekli olarak Miatek'in negatif olduğunu ve herhangi bir beklentimizin maalesef olmadığını ve şirketin hep yönü, önü aşağı doğru düşecek diye maalesef ifade ediyoruz. Keşke yanılsak ama Mart'tan beri bu durum böyleydi. Ve Mart'tan bu yana da baktığımızda elde var sıfır, şirket daha da kötüye gitti. Yani şirketin yatırımcısı hep işte şöyle bilanço geldi, şöyle kap geldi, işte NATO olayı var, şöyle var derken hep bir umut, hep bir beklenti içindeydi. Ha kırdı kıracak derken hiçbir şey kırılmıyordu ama. Hani 68 hep sizlere ifade ettim biliyorsunuz ki fiyat. Bu da aşamadıkça da hep şirket geri çekiliyordu. Yani şirket sürekli al-sat oyunu içerisinde art niyetli bir şekilde bir hareketlilikte yükselip yükselip geri çekilmekteydi. Ve bu süreci hep böyle devam ettirdi. Biz de Mart'tan beri bir şey beklemeyin diye anlattık. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta bitti. Eylül'e geldik, hala daha da kötü. Değişeceğine daha da kötüye gitti biliyorsunuz ki. Sizlerle birlikte geçen 15 gün önce itibariyle artık tamamen şirketin bozulduğunu, mevcut negatifliğinin daha da güçlendiğini ve 12 Ağustos itibariyle artık tahtadaki trendin beni son bulduğunu. Yani kötü günler geride kaldı. Artık 52'deki trend de patlıyor. Artık daha kötü günler maalesef başlayıp 47'ye ineceğiz diye maalesef ifade ettik. Teknik işlemeye devam etti ve böylelikle daha da şirket kötüye inip bak trend bile patladı. O yüzden her geçen gün daha da kötüye gitti ve elde var sıfır. Yine başladık, geri döndük. Nereye? 2024'ün Haziran'ındaki fiyatlara. 2024 Mart, Şubat, 2023 Kasım. Yine döndük 2023'ün Eylül, Ekim, Kasım dönemine. Bir yıl geriye gittik yine şirkette. Yine aynı fiyatlardayız. O yüzden kapanış nasıl geldi? Ağustos ayı negatif. Yine baktığımızda yıllık mevcut fiyatlama hala kötü gidiyor. Haftalık kapanışta negatif gelmeye devam etti. O yüzden hem 68 rakamı 6-7 aydan beri trend yaklaşık bir aydan beri patladı. Düşen trend o hala devam ediyor ve düşen bant biliyorsunuz ki devam etmekte. Buradan kurtulabilmiş şirket değil. Bu da 64 yanlış hatırlamıyorsam. Tabii 63-64 aralığına denk geliyor hala. Bu hala devam ettiğinden. Trend direnci 58'lerde, onun hala şirket altında. Bunların hepsini göz önüne aldığımızda 58 trendi yok. 64 düşen trend devam ediyor. 68 yatay bölgesinin hala altında. İlk 3 ana parametre doğru mu? Bir de üstüne 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük de aşağı kırıldı uzun vadeli ilk defa.
Bu da hiç iyi değilmiş. Şimdiye kadar hiç kırılmamıştı. 2023'te çöktü ama döndü. Tekrar düştü ama döndü. Bak o bile patladı. 10 günden beri onun bile altında. O da gitti. RSI zaten deseniz can çekişmeye devam ediyor derken 47 hedefimiz vardı. O bile geldi. Şimdi 1 Eylül'den sonraki dönemde 47 odaklıyız. Aman diyoruz 47 patlamasın. Zaten 68'den beri 47'nin var olduğunu anlatıyorduk ama 47 patlarsa bugünleri mumla aramaya başlarız. Niye? Çünkü daha da zayıflık ortaya çıkar. Bu sefer daha da aşağı doğru eğilimler ortaya çıkar. Çünkü destek desteği çağırıyor. 58 patladı bak. Ne dedik? 47 gelir bak geldi. Gelmez diye bir şey yok. 47 patlarsa daha da altlar boş. Eylül ayında daha da zayıf ve daha da geri çekilen bir Miatek bizi bekleyebilir. Toparlarsak 47'nin asla altına inmeyen bir Miatek arayışında olacağız 1 Eylül itibariyle. 47'den döndü döndü dönmezse işler daha da sarpa sarabilir bilginize. Şu anda haftalık ve aylık kapanışları negatif olarak kabul etmeye devam ediyoruz. 9 parametre negatif kapattı bilginize. Ve Aselsan'ımız ile devam edelim. Teknik manada şirketimiz tarafında maalesef Ağustos ayının kapanışları, aylık kapanışlar çok iyi değil. Uzun zamandan beri artık ilk defa şirketin trend kırmaya başladığını görüyorsunuz. O sürekli olarak bizim tutunduğumuz trendler artık yok. Bugüne kadar hep tutundu. Geri çekildi ama döndü. Tekrar. Tekrar 2023'ün Haziran'ından beri biz bu yoldan hiç çıkmamıştık sevgili dostlar. Ama artık maalesef şirketimiz geçen hafta itibariyle bunların altına indi ve buradaki trendten maalesef çıktı. Bu fiyatta şu anda 58'lere denk geliyor maalesef. 58'in altında kalmaya devam ettiğini görmekteyiz. Evet, genel itibariyle son yaklaşık salı, çarşamba, perşembe günü biraz mücadele etti. O zayıflığı 52'den dönüp biraz 57'ye doğru yükseldi. Yükselmedi demiyoruz ama sonuçta trendten çıktı. Bugün baktığınızda şirket bu trendin üzerinde mi değil, bu bir. Şimdi tekrar bunun üstüne atmakla mücadele edecek. 2. Düşen trend direnci hala gördüğünüz üzere devam ediyor. Bunların hala altındayız. Bu da 60 lira denk geliyor. Trend 58'e, düşen trend 60'a denk geliyor. 3. Bugün de baktığınızda Şubat'tan gelen hala yatay bölge 63-500, 67-500 aralığının hala altında kalmaya devam ediyor. Performans yani yok. Yani bırakın performansı, hala 63-67 yani 67 rakamını 60 yok, 58 yok, trend yok. Hepsini aşağı kırdı. 3 ana başlıkta 58, 60, 67 olmak üzere 3 önemli dönüm noktasını aşağısında kapatarak Ağustos ayını tamamladı ve Eylül ayına bu 3 ana noktanın altına girecek. Doğru mudur? İş yalnızca bununla bitmiyor. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortamın altında kalan, sürekli geri çekilen bir RSI değeri ve 50 referansının altında kalan bir Aselsan'ımız var. Bu baskıdan kurtulmadığımız sürece de bu olay böyle devam eder. Eylül ayı boyunca da izleyeceğimiz olay bu olacak. Yani 58'in aman altında kalmasın, 60'ların üstüne atsın ki bu bozduğu tekniği tekrar toparlasın, inşaya başlasın, 67'ye gitsin, 67'yi kırsın, hareket başlasın, rally gelsin. Olay böyle dönecek. 58, 60, 67. 3 tane olay. Bunlar olmadıkça baskı devam eder. 52'de var, 49, 850'de var. Onun altında da başka fiyatlar da var. Var yani Aselsan tarafından. Çok geri kaldı. Şubat'tan beri yerine sayıyor. Daha yatırımcı hiçbir şey vermedi maalesef. Şubat'ta da bu şirket 57 lira. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos bitti. Eylül'e girdik hala 57 lira. Hala aynı şeyler maalesef bilginize.
Ve Petkim ile devam edelim. Şirketin Ağustos ayı kapanışları aslında yaklaşık olarak son bir yıldan beri olduğu gibi klasik bir kapanış geldi. Yani yalnızca Ağustos için söylemiyorum. 2024 kapanışlarını göz önüne alın. Son bir yılın 2023'ün Ağustos'undan beri bakın şirket hep aynı şeyler yapıyor aslında. O yüzden klasik Petkim üzerindeki alsat oyunu hala devam ediyor. Bu ne demek? Petkim'in mevcut yaşanan yükselişlerini biz son bir yıldan beri hep yani 24.825'lere ya da 25.826'lara doğru gördük. Yani iki tane bizim fiyatlamamız var. 24.825 şurası. 24.825'den başlayan 25.826'ya kadar devam eden bir bölge aralığı burası. Bakın bu nokta 2023'ten beri aşılamıyor. Yani Petkim oyunu belli. Oyundan kastım fiyat oynaklığı. Yüksel 24.825 200'e, kırama geri çekil. Alta geri çekil. Oradan tekrar dön yukarı git. 25.826 200'e kırama geri çekil. Tekrar 24.800'den kıramadın mı? Geri çekil. Tekrar buradan toparla. Tahtayı yine taşı yukarıya. Çek geriye, satış gelsin. Tekrar alttan yerine koy. Tekrar buraya vur. Çek geriye. Oyun böyle devam ediyor farkındaysanız. Kıramadım mı? Çekilsin geriye. Tekrar buraya mı düştü? Tekrar döner buraya. Bu olay Petkim'de işte bu değişmedikçe, bu olay böyle, bu oyun fiyat oynaklığından kastediyorum. Yani şuradaki X kanalı diye ifade ettiğimiz bölgeden biz çıkmadığımız müddetçe bizde bir kurtuluş yok bilginize. Bu da ne anlama geliyor? Trendler patlamadıkça, patladı mı? Hayır, bak trendler hiç kırılmıyor. Görüyor musunuz? Bunların altına inen bir Petkim yok. Bu açıdan pozitifiz hala uzun vadeli anlamda. Bugüne kadar buraya her geldiğimizde dönüşümüzü gerçekleştirdik ve sürekli olarak bu fiyatların üstü kapatıp kaldığımız müddetçe performans bir şekilde göstermeyi başardık farkındaysanız. O yüzden dolayı bir sorun yok. Bu rakam 20.50'ye denk geliyor hala. 20.50'nin üstü fiyatlayan, 21'in üstü kapatan bir Petkim gördükçe sıkıntı yok anlamına geliyor bu bir. Ama aynı şekilde bu noktanın üstüne atamadığımız sürece de bak buradan da aşağı düşüyoruz. Hani hep geri çekiliyoruz. Görüyor musunuz? Buraya aşamadığımız sürece de demek ki pozitif bir gelişme yok. O da 25.826 200'e geliyor. Yani böyle dalgalanacak bu şirket hala. Son bir yıldan beri olduğu gibi 20.50 21 altta, 25.826 200 böyle üstte. Kıramadım çek geriye. Toparla buradan döndür yukarıya. Bu oyun böyle sürer gider bilginize. Bu yüzden ben haftalık kapanışlar teknik bana nasıl geldi ya da aylık kapanışlar nasıl geldi diye soruyorsanız hala kanaldayız. Hala buradaki banttan çıkabilmiş, bunların üzerine yerleşebilmiş bir Petkim hala olmadığından Eylül ayında da bu alttaki bant olmak üzere, üstteki bant burası olmak üzere böyle bu oyunu takip etmeye devam edeceğiz anlamına geliyor bu da. Bu oyun böyle dalgalanma devam edecek bilginize diye özetleyebiliriz. Şişecam fabrikalarımız ile devam edelim. Öncelikle Ağustos ayının artık son işlem günündeyiz ve artık baktığımız zaman bu kapanışlar teknik manada negatif. Ağustos ayını negatif kapattık. Eylül ayına negatif giriyoruz. Haftalık kapanışlarda iyi olmadı. Şişecam fabrikası için iyi haberler öncelikle yok diyerek özetle başlayalım. Şirketin teknik grafiklerini incelediğimizde bunu net bir şekilde anlayıp görebiliyoruz. Bakın buradaki yatay kanal bölgesinin ilk defa 2023'ün Mayıs'ından bu yana altı kapatan, artık bunların üstüne tutunamayan, buradaki sürekli bizi destek görevi gösteren artık bölgeyi kırmızıya çeken, yani aşağıya kıran, sürekli tutunduğumuz noktada artık tutunamayan, bu noktanın altına inen bir şişecam fabrikaları var.
Bu birincisi, biz Eylül ayına bu teknik nokta olan 44, 46 bölgesinin altına giriyoruz. Yani bu iyi bir haber değil. İkincisi, şirketin hala düşen bandı, bakın dik düşen bandı devam ediyor. Bu bizim için iyi değil. Trendler yukarı yönlü yükseliş yönlü trendler son bulmuştu malumunuz. Hem düşen bandın devam ettiği hem yatay bölgenin altında kaldığımız, zaten şuradaki kanaldan da çıkamadık bir türlü 2023'ten beri. Bu da ayrıca devam ediyor. Bu da 53'lere denk geliyorsunuz ki 53-55. Bu da devam ediyor. Bu da performans noktası. Bunların sürekli altındayız. Yani düşüşün devamlılığı, baskının devamlılığı ve toparlamanın başlaması için gereken 3 tane fiyatlama var. Biz bu 3 görüntünün 3'ünün de altındayız. Bak buradaki fiyat da 48. Görüyor musunuz? 3 tane olay. Bu 3 olayın da altı kapattığımızdan bunlar 3 ana nokta. 20, 50, 100 ve hatta 200 günlüğün bile altında kapanışlar yaptığımızdan, aylık kapanışlar yaptığımızdan, RSI hala zayıf olup 50 referansın üstüne atamadığından şirket tarafındaki kapanışları negatif olarak değerlendirmeye devam ettiğimizi ve Eylül ayı boyunca da 44'ün altında kalan 46'ların üzerine yerleşemeyen şişe cam fabrikası, 46 özellikle çok önemli. Gördüğümüz müddetçe baskının devamlılığını bekleyeceğimizi ifade eder. Bizi uğraştırır, zaman kaybettirir, değer kaybettirebilir deriz. 41.800 hedef 1, 39.840 hedef 2, 38.900 hedef 3, 36.400 hedef 4 olmak üzere riskin aşağı doğru 35'lere doğru yani var olduğunu bilir ve anlatırız bilginize. Bize en az 46, tercihen 48 üstü kapatan şişe cam lazım ki düşüş dursun, baskı bitsin ve toparlanmaların önü açılabilsin diye özetleyebiliriz bilginize. Ve Tüpraş ile devam edelim. Teknik manada şirketimiz tarafında sizlere 6 Ağustos'tan beri buraya kadar artık düşüşler son buldu. Vakit artık Tüpraş vakti olmalı. Toparlanmalar, dönüşler, yükselişler artık başlamalı diye ifade ediyoruz. 200'den bu yana hep biliyorsunuz ki negatif anlattım sizlere. Evet, hep Mayıs'tan beri düşecek, geri çekilecek bir şey beklemeyin. Bu şirketin hedefi 160'lar diye anlatmıştık. O da gitti. Beklentimiz olan 154-160 hedefine ulaşmayı 6 Ağustos tarihinde de oradan dönmeyi başardı. Böylelikle hedefimiz gelindi. O günden bu yana ne anlatıyoruz? 200'den 154'e olan beklentimiz bittiği için A planımız tamamlandı. Vakit artık karar vakti. Yani tamam mı? Devam mı? Tüpraş vakti artık başlayacak mı? Buna artık cevap arıyoruz. Vakit artık inşa dönemi. Düzeltmeler bitti. Artık karar vermeli. 154-151 bölgesinin altına inmeyen bir Tüpraş görmeliyiz ki teknik bozulmasın. Hareketler artık yavaş yavaş eğimini yukarı yön çevirmeye başlasın diye anlattık. Bu böyle oldu şu ana kadar devam ediyor. Beni yanıltmadı. Nasıl ki düşecek diye anlatıyorsak artık yükselecek diye anlatıyoruz 6 Ağustos'tan beri. RSI güçleniyor. Bu gayet güzel. Pozitif görüntüsü hala sürüyor. Yavaş yavaş artık eğilim yukarı yönlü başladı. Cuma günü, Cuma olmaz, 29 Ağustos Perşembe gün sonu olarak değerlendirirsek eğer haftanın son, ayın son işlem gününde iyi bir mücadeleyle kapatmaya başladı. 168 diye anlatmıştım sizlere, biliyorsunuz ki 168 üstü kapanışlar yapan bir Tüpraş görürsek değişim başlar.
Daha sonra 176-182 doğru gider. Onun üstüne atınca baskı biter. 195'ler gelir. Rahatlar. 204'ten üstüne rally başlar diye ifade etmiştik. Yani biz şimdi yavaş yavaş 168'e kırmakla uğraşıyoruz. Bu açıdan gayet şirket döndü. 154-154 bölgelerinin üstüne kapatmaya başladı. Telafiler geliyor. 168'in üstünde kapatan kalan Eylül ayı boyunca da önümüzdeki dönem içinde konuştuğumuzda Tüpraş gördükçe tahtanın potansiyeli yukarı yönlü açılacak bilginize. Bu da bizlere 176-182 doğru bir eğilim beklentisine götürecek. 176-180'i kırılınca şirketin önü açılacak diye özetleyebiliriz bilginize. Ve Sasa Polyester ile devam edelim. Maalesef haftalık ve aylık kapanışlar göz önüne alındığında şirketin şöyle bir incelemesinde bulunduğumuzda tam 2024 Ocak ayındayız. 2023'ün Aralık ayındaki mevcut fiyatlardayız. Bu açıdan incelendiğinde şirketin Ağustos ayı hareketlerini göz önüne alırsak ya da Ağustos başında şirket 6 liraydı, 5.90'lı fiyatlardaydı. Maalesef bu ay boyunca evet son dönemlerde diyebilirsiniz ki salı, çarşamba ve perşembe günü olmak üzere primler geldi, yükselişler geldi. Haklısınız. Geçenlerde de anlattım. Daha salı günü çıktım, yayın yaptım sizler için. Bundan sonra bu şirket yine dönecek, merak etmeyin. Yine bu şirket gidecek. 5.30-5.40'a tepki yapacak. 5.96 yine ulaşacak ama hep aynı şeyler. Bu şirket yaklaşık bakın 9 ay oldu. 9 aydan bu yana yine aynı şeyi yaptı. Nasıl bu şirkete şimdi bu ayı nasıl kapattı diye sorduğunuzda nasıl pozitif bir ifade verelim? 20 Aralık'ta da aldığınız bu şirket 4.95, 5'li fiyatlarda olduğunu görüyorsunuz. Bak görüyor musunuz? 2024'ün Ocak ayında 20 Ocak tarihinde 4.85, Mart'ta 4.85, Mayıs'ta 4.85, Haziran, Temmuz, Ağustos geçti, Eylül'e geldik yine 4.85, 4.90 fiyatlamasında. Yani hep aynı şey. Şirket ne anlatmıştım? Hatta şöyle basitçe sizlere ifade ettim bu hafta. Bu şirket bu noktalara geldi yukarıya. Bu noktaya geldi topla yine yukarıya. Tekrar mı topla? Yine yukarıya. Bu oyun böyle sürüp gidiyor. Yani çık yukarıya ver, mal alttan yerine koymaya başla. Tekrar git sat, mal alttan yerine koymaya başla. Tekrar al, tekrar sat. Alttan şimdi yerine koy diye anlattım biliyorsunuz ki sizlere. Şimdi bak yine geldi 4.55, 4.25 aralığı diye ifade ettik. Yine toplama noktası bunlar. Topla. Yine taşı 5.96'ya. Kıramadı mı? Çek geriye tahtayı yine aşağıya. Bu oyun böyle sürer gider diye anlatıyoruz sizlere. 2023'ün sonundan bu yana. Yine bu bölgeden çıkamadık Ağustos ayına da. Hatta tam tersine daha da kötü. 8 ay önce geri gittik. İşte böyle oyun sürecek. O yüzden aylık kapanışlar nasıl geldi diye sorarsanız yani geçmişe göre kıyaslarsanız eğer hiçbir performans yok. Şirket bilanço gönderdi, pay geri alım kararı gönderdi. Evet, bunların biraz etkileri olmalıydı ama yine de baktığınızda çok zayıf maalesef Petkim. Bugün 5.96'ya acaba gider mi, kırar mı, geçer mi bırakın. Önce 5.30. 5.30'a açtıktan sonraki süreçte düşen trend direnci var 5.70 aralığında. 5.70'i aşarsak 6 var. Bunlar aşılacak ki sonra gidecek. Bak iş çok. 5.30 Sasa'nın düşüşünün durması. 5.70'ler bak şurası 5.70'ler baskının bitmesi. 6'lar ise toparlamanın başlaması anlamına gelecek. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bu 3 bariyer aşılmadıkça böyle oyun sürer gider Sasa Polyester için hala bilginize.
Bu açıdan bakıldığında önümüzdeki dönemde daha yapılacak çok iş var. Bu 5.55 düzeltiyorum 4.55 4.25 bölgesinden tutunan Sasa'da tekrar ufak tefek tepkiler bekliyor olacağız yukarı yönlü bilginize. Ve Hektaş ile devam edelim. Şirket tarafında sürekli olarak düşüş yönlü eğilimlerin devam ettiğini sizlere biliyorsunuz ki ifade ediyoruz. 12 rakamının altında kaldıkça da şirket daha da zayıflar. Zaten şirketin mali yapısı zayıf. Hep bunları anlattım sizlere. Mart, Nisan dönemlerinde hep değerlendirdim, bedelli yapabilir, böyle potansiyeli var diye. Maalesef keşke yanılsak hem şirketin tekniği negatif olmaya hem mali yapısı negatif olmaya devam ettiği gibi, bunu anlatıyorduk zaten, bekliyorduk olduğu gibi bir de bedelli gelebilir olasılığı biliyorsunuz ki vardı. O bile yaşandı. Şirket gitti bedelli biliyorsunuz ki açıkladı çünkü paraya ihtiyacı var. Mali yapısı zayıf. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Yatırımcı şunu söyleyebilir. Ne verdi ki bize yatırımcısı olarak? Bizden bir de para toplayacak. Haklısınız. Maalesef bir de bedelli açıkladı. Daha da maalesef bu da şirketin üzerinde zayıf bir baskı oluşturmaya devam ediyor. Bedelli sermaye artırım için başvuruldu. Karar artık onaylanırsa ona göre, onaylanmazsa ona göre tahta üzerinde bir etkisi tabii ki de olacak. İlla bedelli başvurusunda bulundu, bu kesin onaylanacak diye bir şey yok. Gübre fabrikada daha önce bedelsiz başvurusunda bulunmuştu. Onaylanmamıştı biliyorsunuz ki. Yani böyle bir belirsizlik tahta üzerinde var. Bunu da biraz tahta üzerinde etkiliyor olabilir. Bu yüzden bunlar hep tahtayı etkiliyor tabii ki. Bunu unutmamak lazım. Tabii teknik de bu işin boyutu var. Sonuç itibariyle 12'ler bir türlü aşılamıyor. Toparlarsak Ağustos ayı nasıl geldi diye sorarsak eğer, Ağustos ayının kapanışları aylık bazda negatif olmaya devam etti. Çünkü bugün yine konuştuğumuz zaman 12'nin altında kalan ve hareketli ortalamanın hepsinin altı fiyatlayan, yani prim yapmasının bir önemi yok. Yine gider yarın piyasa açık olsun. İnanın 12'ye giderdi bu şirket yine. Yine 12'ler gelebilirdi ama bakın aşamıyor. Sadece Ağustos ayını inceleseniz bile yeterli olacak. Ağustos ayından bu yana şirket sürekli 12'yi kıramayıp geri çekiliyor. Bak gidip gidip geri çekiliyor. Görüyor musunuz? Bak 12 aşılamıyor. Önce bir şirketin değişmesi için bir noktayı aşması lazım ki bu çöküşü durdursun. Bak şirket 12 aşınca yükselmeyecek. Çöküş duracak. Önce bu durması lazım. Çünkü hep risk devam ediyor. 11.57, 11.12, 10.80, 10.30, 9.95 hep risk aşağı doğru. Önce buradan kendimizi kurtarmamız lazım. Bu da 12'ye denk geliyor. Bak şuradaki rakam. Yine dediğim gibi piyasa inanın cuma günü açık olsaydı 30 Ağustos tarihinde yine bu şirket 12 bile yoklardı. Mesela çarşamba da bakın 28 Ağustos çarşamba da bu şirket yükseldi. 11.80'e kadar gitti. Bak yine altına indi. Yani gider 12'ye kadar yine yükselebilir ama bak kıramıyor, geri çekiliyor. Bize 12'ye giden değil, kıran geçen üstünde istikrar sağlayan, bunların üstüne atan bir Hektaş lazım ki teknik değişebilsin. Bunlar olmadıkça böyle dalgalanma devam edecek bilginize. 12'yi aşana kadar. Aşamadıkça böyle yalpalamaya devam eder şirket diye özetleyebiliriz. Ve gübre fabrikalarını değerlendirelim. Şirketin aylık kapanışları Ağustos ayı özeline baktığımızda negatif gelmeye devam etti. Bu ayda mücadele son 9 aydan bu yana olduğu gibi devam etti. 177 aşıp 187, 191 üstünde istikrarlı kapatma mücadelesi bu ayda, bu haftada başarısızlıkla maalesef sonuçlandı ve Eylül ayına giriyoruz. Ve her aya girdiğimiz gibi Eylül ayında da bu rakamları izlemeye devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Bu noktayı özellikle bakın şu noktayı birlikte anlatıyoruz ve şimdi bakın kapanışı değerlendirmekteyiz. Yani Eylül ayında ne olur?
Bu şirket şimdi bu kapanışlar geldi. Bu haftada baktığınızda 177, 187, 191 gibi fiyatlamanın üstünde istikrarlı kapanışlar gerçekleştirilemedi farkındaysanız. Bunlar bu açıdan devam ediyor. Şimdi bu kapanışlar böyle ilerledikçe her ayın kapanışı negatif. Bakın her ayın. Yani sadece Ağustos negatif kapandı gibi düşünmeyin. Temmuz'a bakın. Temmuz'da da bu şirket bu noktaları aşamadı ve hep geri çekilmeye devam etti. Haziran'da bakın mesela 177 aşılamadığı için Haziran ayı çok daha kötü geçti. Yine Nisan dönemi bakın. Sürekli bu nokta aşılmadığı müddetçe biz hep baskılandık. Bu kimi ay baktığımızda bizi 147'ye kadar düşürdü. Kimi zaman bunun üstünde fiyatlayamamak yeni bir ayda bizi 130-135'e kadar düşürdü. Kimi zaman da 154'e kadar düşürdü. O yüzden yani Eylül ayına girerken 177 altında kalan 187-191 üstü fiyatlayamayan bir gübre fabrika gördüğünüz müddetçe hep baskının devam edebileceğini, geçmiş dönemde olduğu gibi 154, 152 aralığı, işte 147 gibi fiyatlamalar, 130-135 gibi fiyatlamaların olasılığının hep var olduğunu biliriz. Eylül, Ekim, Kasım her neyse. Yani sonuçta Ağustos ayı kapanışları yine daha önceki aylar gibi negatif gelmeye devam etti ve bu şirket bu kapanışları bu şekilde yaptığı müddetçe de hep kimi zaman 152'ye, 154'e, kimi zaman 147'ye, kimi zaman 130-135'e doğru hep düştüğünü biliyoruz sonuçta biz, bilginize. O yüzden uğraştırmaya devam edecek. Eylül'de de konu bu olacak. Değişikliğe gitmiyoruz gübrede, bilginize.